Evet arkadaşlar, şöyle genç bir cennet papağanımız var. El alışıktır. Yeni yeni eğitilmeye başladı. Arada bir ısırdığı oluyor ama genelde sakin, sessiz bir kuş. İhtiyacı olan varsa ulaşabilir. Heh. Şurada saatimi yeme. Şöyle sultan papağanlarımız da mevcuttur. Şöyle muhabbet kuşlarımız. Şurada kanaryalarımız var. Şurada balık çeşitlerimiz. Şöyle yem, ilaç, aksesuar, kafes. Her türlü ihtiyaçlarınız için ulaşabilirsiniz. Yeme. Ama saatimi yiyor. Şöyle yavru ördeklerimiz de var. Şurada güvercin çeşitlerimiz. Şu an yem yediler, su içtiler, uyku modundalar. Şurada bir tane kumrumuz var. Gülen kumru. Şurada maskotumuz. Kafayı saatime taktı. <laughs> Saatimi yemeye çalışıyor. Evet arkadaşlar, herhangi bir ihtiyacı olan varsa açıklamada numaramız yazıyor. Yardımcı olmaya çalışırız. Yerimiz İstanbul Sultanbeyli. Hüma Pet Shop. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar. Bay bay.